Otuz bir Giresun Yozgat dört yüz on üç. Otuz bir Giresun Yozgat dört yüz on üç.
Trafikteydik biz. Hafriyat kamyonları gerçekten çok hızlı gidiyorlar. Trafiği sıkıntıya sokuyorlar. Ben doksan kilometre hızla giderken adam mesela yüz yüz yirmi kilometre hızla gidiyor. Bu hem bizim için de iyi değil, onlar için de iyi değil. Trafik sıkıntıya giriyor.
Kazalar oluyor.
Kazalar oluyor. Başka başka aileler var, çocuklar var, bebekler var. Hepsi bile canı tehlikeye giriyor. O yüzden çok sıkıntılı durumlar bunlar. Polisler bunu gördükten sonra ceza yazmışlar zaten bildiğim kadarıyla. Biraz daha dikkatli olmaları lazım. Hem onların içinde hem milletin içinde, yani kimsenin sağlığını şey yapamazsın, riske atamazsın. Bu şekilde hiç kaza maza da olmaz.
Tamam mı? Çalışıyor bilgisayarı. Alışıyorlar ama böyle.
Yapıyor yani.
He?
Ani hareket yapan yani. Halbuki orada şiddet yok, ne yapıyorsun?